Merhabalar. 11. sınıfların 1. dönem 1. fizik yazılıları başlamak üzere. Bunun için AYT soru bankamızdan sizlere çıkması muhtemel bazı örnekler seçtik. İlk sorumuz 3 boyutlu kartezyen koordinat sisteminde vektörlerle ilgili. Bir K vektörü şekildeki gibi verilmiş ve koordinatları sorulmuş. Vektörün X, Y ve Z üzerindeki bileşenlerine Kx, Ky ve Kz dersek K vektörü ile bu bileşenler arasındaki ilişki K eşit Kx artı Ky artı Kz biçiminde yazılabilir. O halde X, Y ve Z eksenleri üzerindeki bileşenleri bulmak için uç uca ekleme yönteminden yardım alalım. Orijinden başlayacak biçimde K vektörünün bitiş noktasına ulaşıncaya kadar X ekseni üzerindeki bileşeni Kx, Y ekseni üzerindeki bileşeni Ky ve Z ekseni üzerindeki bileşeni Kz şekildeki gibi çizilebilir. Bu durumda dikkat edilirse x vektörü x ekseni üzerindeki vektör artı x yönünde 4 birim büyüklüğünde, y eksenindeki vektör artı y yönünde ve 3 birim büyüklüğünde, z üzerindeki vektörse artı z yönünde ve 2 birim büyüklüğündedir. Ayrıca vektörün koordinatları şu şekilde yazılır. X virgül, y virgül, z. O halde k vektörü için x ekseni üzerindeki vektörümüz artı x yönünde 4 birim olduğundan 4, Y için artı Y yönünde 3 birim olduğundan 3, Z için artı Z yönünde 2 birim olduğundan 2. O halde doğru yanıt A seçeneğindeki gibidir. Videolarımızın devamı gelecek. Beğendiyseniz takipte kalın.